Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mac bilgisayarlarda ekran tercihlerini inceleyeceğiz. Ekranımızın sol üst köşesindeki elma butonuna tıklayarak sistem tercihlerini seçiyoruz. Ve buradan ekranlar simgesine tıklıyoruz. Bu da bize iki ayrı menü vermiş. Çözünürlük ekran için saptanmış dediği yer, ekranımızın göstereceği ayrıntı miktarını ayarlayabilmek için buradan ayar yapıyoruz. Ve ekran için en iyi çözünürlüğü otomatik olarak kullanmak için bu butona tıklayabiliyoruz. Elle seçmek için ölçekli dememiz gerekiyormuş. Buradan yine ekranımıza göre gördüğünüz üzere istediğimiz ayarı yapabiliyoruz. Saptanmış da tekrar orijinaline döndürüyorum. Parlaklık dediği yer, bilgisayarımızda ortam ışığı algılama sensörü varsa ekran parlaklığını geçerli ışık koşullarına göre otomatik olarak ayarlamayı buradan sağlayabiliyormuşuz. <clears throat> Otomatik olarak seçtiğimiz zaman buradan kendisi ayar yapıyor. Ya da klavyemizde F bir ve F iki tuşlarıyla bu ayarı yapabiliyoruz. Örneğin F bire bastığımda gitgide ekran soluklaşıyor ve F iki ile tekrar açıyorum. <clears throat> Altta bir AirPlay ekranı var. Şu anda kendisi kapalı durumda. Buraya farklı bir ekran bağlasaydım orası açık olacaktı. AirPlay ekranı kablosuz bağlanma yoluyla yapılan bir ayar. Buradan istediğimiz gibi ayar yapabiliyoruz. Burada bir de renk profilimiz var. Buradan ekranlarımız için istediğimiz renk ayarlarını buradan seçebiliyoruz veya çıkartabiliyoruz.
İstediğimiz gibi bir profil açabiliyoruz. Buradan yine şuraları okuyarak istediğimiz şeyi seçebiliyoruz. İstediğimiz zaman istediğimiz profili profil sil diyerek ayarlayabiliyoruz. Yine farklı bir ekrana bağlantımız olsaydı buradan AirPlay ekranından bu ayarı yapabilecektik. Ayarla dediği yer şurası. Geçerli ışık koşulları ve ekran konumu ile açısını belirleyen özel bir profil oluşturmak ve ekranınızı ayarlamak için buradan ayar yapabiliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.